E, projenin başlangıcı e, T R T Yapım Koordinatörlüğü'nün bir siparişiydi. E, İzmir Yapım Müdürümüz e, bize teklif etti, yapar mısınız diye. Biz de kabul ettik. Aslında irtibatı biz kurmadık. E, yani program e, böyle bir e, Buca'da işitme engelliler kursu var. Bununla ilgili bir belgesel e, yapabilir misiniz diye bize önerdiler. Biz de tamam dedik. Aslına bakarsanız işitme engellileri, e, hayatımda hiç işitme engel tanıdığım bile yoktu. E, dolayısıyla benim için çok zengin bir deneyim oldu bu anlamda. E, ya onların dünyasındaki birçok şeyi e, kavramış olduk. Mesela duymanın ne kadar önemli, soyut kavramların, manevi konularda duymanın hayati bir e, önemi olduğunu kavradık. E, ama e, bir şekilde iletişim kurma, işaretleri bilmediğimiz halde, e, yani işaretleri bilmiyorsak hiçbir şekilde iletişim kurmayız diye düşünüyorduk. Ama öyle bir şey olmuyor. Gerçekten bir şekilde işaretleri bilmeden de iletişim kurmayı başarabiliyorsunuz. Belgesel e, çekim aşaması üç ay ama montaj aşaması bekledik tabii Ramazan'ın olmasını, işte Kutlu Doğum Haftası'nın bazı beklediğim süreler vardı ama sekiz ay dokuz ay gibi sürdü değil mi?